Devam etmek. Evet. Devam etmek. Bugün müydü, yarın mıydı festival vardı. Tavladığımız birisi var mı? Hali sanırım, evet. Sevgili Murat, yarın herkes çiçek dansı için bir araya gelecek. Bir eş bulabilirsen sen de bu dansa katılmak isteyebilirsin. Dans kasabanın batısında kalan ormanın ötesinde ufak açıklıkla yapılacak etkinliğimiz ilginç çekerse sabah dokuz ile iki arasında katılabilirsin. Peki. Hmm. Çiçek dansını sanırım Hali'yi davet edeceğiz. Ortalık açıldı amına koyayım. Tarlanın rengi geldi resmen kendine. Kiloyu boşalt abi. Evet, benim aptallığım. Orayı doldurduğumuz için sanırım ot alamıyoruz oradan. O Allah bereket versin. Daha yarısı dolu. Affedersiniz, ben bir tavuk alacaktım da. Açık mıydınız acaba?
Nasıl değilim amına koyayım? Abi Vincent'ın <laughs> dış görünüşü değişti. Fuck. Harbiden değilmişim. Ali Shane. Bu Hali ne seviyede? Bir hediye daha alalım ona. Hali bu hazır burada var. Hop. Full ya. Ne kadar zevkli ve zevksiz bir insansın hadi. Hani bir üstünde böyle çikolatalı pasta falan, daha doğrusu çilekli pasta var amına koyayım. Altında da full ya. İnsan biraz tutarlı olur amına koyayım. Hadi abi. Ha. Tın tırın tırın. kırk odun. Buraya mı koydum ben şeyi? Yok. Burada herhalde. Aynen. Bunlar da bir büyüseydi amına koyayım. Hmm. Bu bitti, lanet olsun. Hadi abi.
Şimdi bir, iki, üç, dört, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı çarpı dört, yirmi dört. Burada bir şey var. Müzeye bağışlıyoruz değil mi? Hazır gitmişken şey de verelim. Tomarları da verelim. Sen sen. Aman şimdi neyi bağışladık neyi bağışlamadık hatırlamıyorum. Bir de mavi tomar vardı üç olarak. Önce bakkala gidelim. Yarın her türlü kapalı olacak çünkü o. Evet, hanımlar burada spor yapıyor. Merhaba çocuk ve karı. Bugün Vincent ve James'e öğretmenlik yapacağım. El avuca sığmıyorlar. Birbirlerinin hayatlarını fark yaratmak güzel. Keşke çiçek dansı bugün olsaydı da çalışmasaydım. Sen de şeyde çalışıyordun değil mi? Joja Mart'ta. Maalesef çalışılması gerekiyor para için. Tavuk. Heykel verecek bize. Aa, oyunun logosu ama zenci olan. Çok iyi. Dırın dırın. Para buldum. Aa yok, para bulmadık. Ali'ye hediye bulduk. Ne haber hanımefendi? Yarın çiçek dansı var. Dansı etmek sıkıntı değil de bu aptal beyaz elbise giymem gerekiyor. Bence Hali onu havada karada giyer ama sen bilirsin. Pierre'in ve Emily'nin doğum günü. Arka arkaya bir de.
İlginçtir. Aynı gün doğan iki kişi yok. Hey karı. Üç oldu. Çok iyi. Nefes kesilir. Bana mı? Teşekkür ederim. Geçen gün iblis sincap ekmeği adında bir şey pişirdi. Ha? Tadı nasıl mıydı? Şey, eğer kuyruğum biraz daha kabarık olsaydı muhtemelen bayılırdım. <laughs> Evet. Seni davet edebilir miyim? Gerçi orada davet edeceğiz herhalde. Oğlum bu gece sanırım Hali ile evlenecektik ya. Ben ciddi ciddi. Abi Jody ile niye evlenemiyoruz amına koyayım ya? Ya da şeydi. Nerede o karı? Caroline'la. Abi bütün güzel kadınları birileri kapmış amına koyayım ya. Mesela Lea. Bu ne amına koyayım ben? <laughs> Orman kaçkını. Dur, başka bekar kim var? Oyun bağımlısı. Kitap kurdu, bu biraz olur. Deli amına koyayım. Kendini beğenmiş. Sanırım dört tane mi kız vardı? Ya da beş. Ne atladı? Ha, Maru. Maru da çok bilimsel amına koyayım. Bir de zenci. Olmaz. Bak Maru şey olsaydı, zenci olmasaydı olurdu. Evet, ırkçıyım abi, ne olmuş yani? Bir süs olarak. Şunu tam şuraya koyacağım yani. Allah Allah. Aman eve koy amına koyayım, ne olacak? Yanar mı diyeceğim de oyun bu amına koyayım. <laughs> Düşününce. Endişelendiğim şeye bak, yanar mı? Bir. Ha, burayı unutmuşuz. Fuck. Hızlı büyüyen bilmem nelerden koyacağım. Kedi siktir git amına koyayım buradan. Ha. Bir de kuru yapıyor. Pezevenge bak, siktir git buradan. Çalışıyorum ben. Murat abi kediye kızdı. Ben bir şey atladım herhalde. Ha, bura.
Hop. Ama hızlı büyütendi. Eksik alanları sulayalım aynen. Burayı hallettik galiba. Bu ne yapıyordu? Bu bunu hiç gerek yok. Bu da kaliteye gider herhalde yani. Evet, tarlayı tamamen suladık ve tohumladık. Burada ağaç istemiyorum. Burada da ve burada da. Hı hı. Satılacak ne olabilir? Düşündüm de şu erken safhada bu kadar samana ihtiyacımız yok. O yüzden yüz tane saman satacağım. Yat abi. Uyu gitsin. Ne? Sıfır, bir de yüz bir de değil. Sıfır amına koyayım. Ben keşke bir tane satsaydım teyit amaçlı amına koyayım ya. Bu saati zaten biliyorsun aynen. Oğlum yüz tane saman gitti amına koyayım. Neyse ya. Ne fark eder. Yanlış. Yine yanlış. Am- Yanlış sandık ha.
Bugün çiçek dansı, yay. Hali'yi dansa kaldıracağız, evet. Abi ilginçtir, Hali'yle yürüyeceğimiz hiç aklımıza gelmez ama Hali'ye yürümek daha kolaydı. O yüzden sanırım karımız Hali olacak. <laughs> Evli olanların yüzde sekseni öyle değil mi? Kolay tavladım abi, o yüzden evlendik. Hmm. Şimdi bugün madene gitmeyeceğim doğal olarak. Etrafı açalım. Dırın, rın, rın, dırın. dokuzdan mı başlıyordu? Bütün enerjimizi bitirelim abi. Çiçek dansı başladı, lanet olsun. Abi daha önceden ayarlamamız gerekiyor muydu? Yoksa soracak mıyız? Umarım böyle dünden ayarlaman gerekiyordu falan demez. Şimdi Ali'ye bir hediye daha vermek istiyorum da. Etrafta para bulabilir miyiz? Etrafa bir bakalım zaten. Çiçek dansının bir acelesi yok. Bulamazsak şansımıza küseriz artık. Turp var. Dönüşte satarız. Her şey artık benim için para mı değil mi? Bu kadar. Para ve diğerleri. Para, paraya dönüştürebilecek herhangi bir şey ve diğerleri. Ya da kategori dışı. O da olur. Ya e, şey Linux adam. İşletim sistemi adam. Senden bir iyilik isteyeceğim. En yakın yerde Fulya nerede var? Sen etrafı avucun içi gibi biliyorsundur. Sana böğürtlen veririm. Ya da sana lahmacun ısmarlarım. Şansımı arttırmak istiyorum çünkü. Yazın mı buket alabiliyorduk sanırım. Önce buket veriyorsun galiba. On buketi verince gönlüm sende gibi bir şey oluyor. Bir dakika. Koş. Aklıma geldi, iyi oldu. Hani biz şu an rahattayız da bu ne zaman bitiyor dedi, aklıma geldi, bitiyormuş. İyi. Tezgah. Adam her şeyi satıyor amına koyayım. on adet fulya. Ha. Ya reis, senden Allah razı olsun ya. Ben envanter bu mu? Dans hareketi mükemmel çalışıyorum, mükemmel olmalar. Son beş senedir çiçek kraliçesi benim ve bu senede tatil niyetim yok. Teklif et. I, hayır. Senin mi amına koyayım? Hayır. Ya amına koyayım, sen üçsün yani üçte bile kabul etmiyorsan.
Ben hediye sunabiliyor muyum? Efendim. Iy hayır. Iy diyor amına koyayım. Karıya bak ya. Mezuna dans etmekten hoşlanmıyorum. Çok utanç verici. Anne beni zorluyor. Onu duydum ancak hayret. Deneyim, dene, deme, hayır demeliyim, üzgünüm. <laughs> Erkeğe teklif ederim öf. Hay amına koyayım ya. Kabul etme ihtimali en çok Emily, evet. Oh be, tıka basa doydum. Kızı pel, pelteyi denedin mi? Efendim, çok üzgünüm ama uçmaktan başka söz verdim. Kadındaki gülümseme yok oldu. Ya Levi, sikerim bu işi. Başlat bu siktimin dansını. Hay amına koyayım ya. Kim kimle eş- eşleşiyor? Ha, bununla bu. Doktorlu bu. Bu Zeki falan değil ki amına koyayım. Emily ile Sebastian. Yo. Bu kim lan? Shane mi? Bu da Alex herhalde. <laughs> Düşük bütçeli dans koreografisi çok iyi abi. Çok eğlenceli, eve dönme vakti geldi. Hiç değildi amına koyayım. Evet, bu çiçeği de artık götümüze sokarız. Ah be, burada da para varmış, evet. Burada da varmış. Holly şeye geliyor muydu ya salona? Bakalım. Değil mi? Holly. Hmm, evlilik evet. Günlük program ha, bunu arıyorum. Nerede amına koyayım günlük program? Ha. Eli davranışları havanın durumuna göre değişir. Salı pazar günü eğer yağmur yağıyorsa çeşmeye gitmeyecektir. Ali'nin evi genellikle saat dokuza yirmi kadar açıktır. Eğer sen dışarıdaysan, o içeride kilitliyse erişmen mümkün değil. Deneyelim. Kilitli.
Her yer kilitli. Vay amına koyayım. Herkesin uykusu gelmiş. Dans etmeyenler bunlar olmasına rağmen. Sat amına koyayım. Kedi uyumak. Bizim gibi. dört yüz lukat. Evet. Neyse efendim, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.